CNN TÜRK Masası programından. Efendim tam da şunu konuşuyorduk. Ben bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ümit Özlale'nin açıklamaları aslında önemliydi, çarpıcıydı. Neler söyledi? Hemen şöyle kısaca bir aktarayım. Masa Kılıçdaroğlu'nun adaylığını onaylatmak için kurulduysa biz de onay makamı değiliz. 13 Şubat'a dair resmi bir bilgi gelmedi. Biz televizyondan öğrendik. Aday olup bitti halinde sıkıştırılması çok doğru olmaz. Biz kazanacak kişinin aday gösterilmesini istiyoruz dedi. Şimdi Sayın Murat sizle devam ediyorduk. Şöyle kısaca bir değerlendirmenizi alayım. Herkesten de süremiz de çünkü artık biraz ilerledi. Şöyle kısa kısa değerlendirmelerinize devam edelim.
Tabii Sayın Özlale'nin ve daha önce Cihan Paçacı'nın yapmış olduğu açıklamaların genel başkandan habersiz bir şekilde olma şansının olmadığını ifade etmiştim ben. Çünkü siyasetin içerisinde yer alanlar çok net bir şekilde bilecektir ki genel başkanın onayı ve rızası olmadan böyle bir açıklama yapmak söz konusu değil.
Çünkü parti sözcüsü tarafından daha önce benzer açıklamalar için kişisel fikirdir, parti görüşünü yansıtmamaktadır gibi açıklamalar da gelmişti.
Çünkü partiye bağlı.
Bu açıklama için değil ama. Şimdi ama siz bu açıklamanın Sayın Akşener'in bilgisi dahilinde yapıldığını mı düşünüyorsunuz?
Tabii. Kesinlikle o dönemde yapılan da yani kişisel fikridir. Şimdi bir makamda bulunuyorsanız, bir partiyi temsil ediyorsanız sizin kişisel fikirlerinizin zamanlama açısından adaylık sürecinin artık en önemli zaman diliminde paylaşılıyor olması çok sağlıklı bir karşılık bulmayacaktır. Neticede o ilişkileri etkileyecektir. Nasıl Sayın Bülent Kuşoğlu Eylül ayında bir açıklama yapmıştı ve demişti ki bizim adayımız Kılıçdaroğlu'dur. Altılı Masa'nın adayı gibi bir algı oluşmuştu. Sonrasında düzeltilmesi, tadil edilmesiyle alakalı bir süreç işlemişti. Burada dediğim gibi genel başkanın bilgisi olmadan bir parti yöneticisinin açıklama yapma şansı söz konusu değil. İpek Hanım'a da sordum, Ahmet Bey'e de sordum. Onlar da böyle bir şeyin mümkün olamayacağını söylediler. 2 hafta önce Gençlik Kolları Başkanı belediye başkanlarının isimlerini ön plana çıkardı. Bunun dışında geçmişte Uğur Poyraz'ın da aslında benzer açıklamaları vardı. Aslında biz burada Meral Hanım'ın mesela Cihan Paçacı istifasıyla alakalı süreçte tutarlı bir davranış sergilediğini düşünmüyorum. Çünkü o genel başkan yardımcılarına aynı tarife uygulanmadı. İstifa tarifesinden bahsediyorum. Yani burada aslında biraz kabak da Cihan Paçacı'ya patlamış oldu. Belki zamanlaması, yani Kılıçdaroğlu'nun İYİ Parti'nin ev sahipliği yapacağı toplantının olduğu gün bu açıklamanın basın üzerinden yapılıyor olması belki daha rahatsız edici bulunarak istifası istenmiş olabilir. Ama ben kesinlikle İYİ Parti'nin Kemal Bey'in adaylığıyla alakalı bir süreci desteklemediğini net bir şekilde artık kamuoyuna uzunca bir zamandır yansıttığını biliyoruz. Sadece İYİ Parti şöyle bir açıklama yapmadı. Yani her şeyi yaptı. İl başkanları konuştu, belediye başkanlarıyla alakalı seçimde ipi göğüsleyeceklerini, genel başkan yardımcıları konuştu, milletvekilleri konuştu, Kemal Bey'in mezhebine kadar girdiler. Bunların hepsi bir plansız bir şekilde olma şansı söz konusu değil. Sadece şunu yapmadı, İYİ Parti'nin genel merkezine ben geliyorum Kemal yazdı ya şimdi Kemal Bey, lütfen gelme gibi bir pankart asmadı. Onun dışında Kemal Bey'i istemediğini çok aşikar bir şekilde ortaya koymuş durumdalar. Ben genel başkandan habersiz olduğu kanaatinde kesinlikle değilim.
Peki Sayın Özal, sizinle devam edelim. Şimdi bu açıklamalar Sayın Akşener'in onayıyla mı yapılıyor? Yani Sayın Akşener kurmaylarına konuşun, bu görüşleri beyan edin kamuoyuna karşı mı diyor? Yoksa Sayın Akşener partiye hakim olamıyor mu diye bir soru işareti çıkıyor. Hangisi sizce?
Bence <clears throat> Sayın Akşener'in partiye hakim olamaması diye bir şey düşünmüyorum ben. Çünkü kararlı bir kişiliği vardır Sayın Akşener'in, konuşma tarzından da anlıyoruz. Tabii burada kişilerin bu açıklamaları yapan Genel Başkan Yardımcılarının, Ümit Bey'in veya Cihan Paçacı'nın açıklamaları belki de parti içinde çok açık şekilde konuşulan şeyler bunlar. Ve bunu da basından da zaten kulislerden de duyuyoruz. Dolayısıyla ben bunların <clears throat> devam edeceğini düşünüyorum. Ve 13 Şubat'ta Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi Millet İttifakı bir aday açıklayacağını düşünmüyorum. Ben onların aday açıklama zamanının Mart ayı içinde olacağını düşünüyorum. O zamana kadar bu konuşmalar, görüşmeler devam edecek. Tabii bu Millet İttifakı. Yani Millet İttifakı'yı bir senedir konuşuyoruz. Millet İttifakı bugün mü çıkaracak, yarın mı çıkaracak? De tabii Cumhur İttifakı belli o zaten. Ama bir de Türkiye İttifakı var bizim üzerinde durduğumuz. O da yarın öbür gün bizim çok konuşacağımız bir konu olacak. 10 tane partinin bir araya geldiği Türkiye İttifakı da <laughs> bu arada da onları konuşmaya başlayacağız. Ama ben
Siz bir ittifakta yer almayı düşünüyor musunuz?
valla şu anda bizim görüştüğümüz Türkiye İttifakı var. 10 partiden oluşan. Onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Mutlaka Türkiye İttifakı da bir aday çıkaracaktır. Ama şimdi konsantre olduğumuz nokta Millet İttifakı, çünkü başka ittifak yok. Ha, var ittifaklar tabii ki, Emek Platformu var, ittifakı var, HDP'nin içinde oldu. Başka ittifaklar da kurulacaktır mutlaka. Ama ben bu ittifakların kolay kolay aday çıkarabileceğini düşünmüyorum Millet İttifakı'nın. Sıkıntı olacak diye düşünüyorum ve bu doğaldır. Yani çünkü hepsi farklı yerlerden gelen partiler, farklı görüşlerden gelen partiler bir araya gelmeleri ve bir kararla ortaya çıkmaları bana kolay gelmiyor. Özellikle Yani orada siyasi bazı liderlerin Cumhurbaşkanı eğer dediğimizi yapmazsak siyasi kriz çıkar demeleri de hoş şeyler değil. Yani pek güven vermiyor topluma, bu şekilde konuşmalar güven vermez. Zaten koalisyon görüntüsü veriyor. Koalisyon görüntüsü hoş bir şey değil. Türkiye 70'lerde 90'larda koalisyonları yaşadı. Sonuçlarını da gördük. Dolayısıyla <clears throat>
Altı partili koalisyon da hiç denenmedi Türkiye'de bu arada.
o denenmedi. Tabii çok zor bir olay. Yani onları da anlıyorum. Tabii burada iki İYİ Parti ile CHP var ağırlıklı olarak o şeyde, Millet İttifakı'nda. Diğer partiler, ya şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani 6 tane lider, 6 tane, bir tane Cumhurbaşkanı, 5 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanlar ona göre dağılacak. Bunu açıklamakta biraz zorlanıyorlar gibi geliyor bana ve bunu da bekleyeceğiz, göreceğiz Mart ayı diye bekliyorum ben bu açıklamaların olacağını. Yani ben hep baştan beri şunu ısrarla söyledim, aşağı yukarı bir seneden beri. Sayın Kılıçdaroğlu eğer kazanamayacağını görürse, onu da ikna ederlerse Sayın Kılıçdaroğlu aday olmayabilir diye düşünüyorum.
Peki.
Hala aynı fikirdeyim.
Peki, çok teşekkürler. Melik Bey, şimdi sizinle devam edelim. Yani şimdi bu açıklamaya baktığımızda, Sayın Özlale'nin açıklamasına baktığımızda öncelikle ne düşünüyorsunuz? Yani Sayın Akşener'in konuşun demesiyle mi konuşuyor Sayın Özlale ya da partiye hakim olamıyor mu sorusunu size de yönelteceğim. Bir de Sayın Özlale'nin ardından İYİ Parti'den dikkat çeken bir açıklama daha geldi. Onu da söyleyeyim, öyle değerlendirmenizi alayım. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yiğit Karakış sosyal medya hesabından Sayın Kılıçdaroğlu'nun olası adaylığına ilişkin bir değerlendirme yaptı. Kemal Bey'in adaylığına AK Parti ve MHP'nin destek vermesi İmamoğlu'na yargı engeli getirilmesinin sizce sebebi ne olabilir ifadesini kullandı. Buyurun Sayın Yiğitel.
Valla kavga büyüyor. Yani mesela Barış arkadaş da hemen ona cevap verdi. Diyor ki Ümit Karakış'a, bu seçim kaybedilirse İYİ Parti yetkilerinin bu sözleri yüzünden kaybedilecek. İYİ Parti bu saygısı kurumsal bir hale getirdi diyor. Keza yine Ali Haydar Fırat bir tweet attı az önce. İYİ Parti mentionlayarak dedi ki HDP ile bir araya gelmem. Yok küçük partilerle biz nasıl aynı oluruz? O zaman bu seçimi nasıl kazanacağınızı da izah etmek zorundasınız diyor. Yani kavga büyüdü aslında. Yani Ümit Özlale, Ümit Karakış açıklaması, Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın hashtag ile açılan sosyal medyadaki paylaşımlar, Genel merkez ve il teşkilatları önünde eylemler Kemal Bey aday olmasın diye. CHP Gençlik Kolları Genç Osman Kilik'in akıllı olun hani bizim gençler daha kalabalık demesi falan iş büyüyor. Şimdi bütün bunların ben Sayın Ahmet Özal'a katılıyorum. Yani bu İYİ Parti içinde hiç konuşulmayan, dillendirilmeyen bir şey dile getirmiyorlar. Ve bu yeni bir şey de değil. Bakın Sayın Koray Aydın daha önce yaptığı açıklamada yaklaşık bir yıl önce Kemal Bey'in adaylığına dair ne düşünüyorsunuz sorusuna fedakarlık, yani kazanacak bir aday ve fedakarlık bekleniyor. Kimse şeyine, hırslarına kapılmasın diye, nefsine hakim olmalı herkes diye açıklaması.
Bugün de var benzer açıklama.
Peşinden Sayın Paçacı
Mesela Melik Yiğitel, şahsi ikbalimizi mi konuşacağız diyor Ümit Özlale. O da enteresan. Bir yıldır zaten şahsi ikbal dışında ne konuşuldu ki masada?
şimdi tabii
Yani Türkiye'nin geleceğine yönelik hangi hayal kuruldu?
çok enteresan. Yani Koray Aydın peşinden Cihan Paçacı ya sürekli ben ben diyor, Kılıçdaroğlu bize mi sordu? Sonra Yavuz Ağıralioğlu'nun zehir zembekrek açıklamaları, yani CHP algısı üzerine o kadar ağır laflar ki yani toplumdaki CHP algısının milliyetçi muhafazakarlar üzerinde korkunç bir etkisi olduğunu söylüyor. Ve hani hiçbir şekilde Kemal Bey'in aday olmaması gerektiğini söylüyor. Peşinden Buğra Kavuncu, Kemal Bey'in aday olmaması gerektiğini, Mansur Yavaş İmamoğlu olmasını. Sonra İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanı. Sonra tekrar Cihan Paçacı'nın açıklaması. Sonra Ümit Özlale, Ümit Karakış. Bu son bir haftada olan şeyler.
Yani bu aslında parti görüşü mü diyorsunuz siz?
Şimdi bu kadar şeyi, ya bu kadar ve bunların hepsi parti yöneticisi. Bakın ben il ilçe başkanlarını hiç saymadım. Yani böyle bir İYİ Parti normal bir üyeyi de söylemiyorum. Bunlar genel merkez yöneticileri. Yani bir tek Yavuz Bey eski sözcü ama milletvekili. Geri kalan hepsi parti yöneticileri. Şimdi bu partinin görüşünden çok bağımsız bir şey olabilir mi? Mümkün mü? İçeride mutlaka konuşuluyor, tartışılıyor ve bunlar yüksek sesle dile getiriyor. Fakat özellikle son bir haftada bunların arka arkaya gelmesi manidar. Yani Sayın Akşener'in koltuk hırsını bir kenara bırakalım demesi, Sayın Ümit Özlale'nin açıklaması, Sayın Ümit Karakış'ın açıklaması. Bunları üste koyduğumuzda tam da 13 Şubat öncesi tamamen bir markaj.
Yani Kemal Bey'in adaylıktan çekilmesi konusunda ciddi bir markaj, yakın markaj yapıyorlar. Fakat CHP'ler de buna uyandığı için çok sert tepki gösteriyorlar. Yani bunun doğru ve ahlaki olmadığı konusunda tweetler atıyorlar. Şimdi hala da atıyorlar. Özellikle bu aday olma hashtag ile açılanları kelimenin tam anlamıyla edepsizlik diyorlar. Bunun üzerine de şimdi mesela Aytun Çıray da bir tweet attı. İnşallah bu gece o kadar uzun olmaz. Yani hakikaten yordu bizi bu iş. Bakın <laughs> diyor ki Aytun Çıray diyor ki kendi genel başkanı aday olmayan ve hiçbir pazarlık yapmayan bunun son seçimimiz olmaması için kazanacak aday şart diyen İYİ Parti, İYİ Parti de mentionlıyor kendi partisini. Hakkında kuşku yaratanlara yazıklar olsun. İYİ Parti olmasaydı Cumhur İttifakı 65 milletvekili daha fazla çıkaracaktı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan hiçbiri kazanamayacaktı. Nokta. Şimdi bunu bize söylemiyor. Yani zaten biz siyasi değiliz ama İpek Hanım ve Sayın Ahmet Özal'a da söylemiyor. Onlar da masada değil. Bunu kendi ortak kime söylüyor? CHP'ye söylüyor. Yani ve kim Aytun Çıray? Sayın Akşener'in baş danışmanı.
Bir de CHP'den ayrılarak giden, CHP'den ayrılarak İYİ Parti'ye geçen birisi Melik Yiğitel.
Şimdi bakın son bir haftada ve CHP'den ayrılarak aynen öyle.
Şöyle bir hatırlatma yapayım. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Şimdi Kemal Bey ile alakalı ona ithafen dedikleri şahsi ikbali göz önünde bulundurmayalım.
Tabii.
Şimdi Kemal Bey İYİ Parti kurulduğunda 15 milletvekilini bir nevi eleştiri de almıştı. Kiralık milletvekili diyerek İYİ Parti'ye gönderip onların grup kurmalarını tesis etti baktığınızda. Masanın kurulmasıyla alakalı önemli bir süreci ortaya koydu. Ve deniyor ki şahsi ikbal peşinde. Yani bize de şimdi böyle bir açıklama yaptığımız zaman da diyorlar ki siz de Kemal Kılıçdaroğlu'nu istiyorsunuz. Ya biz kim olursa olsun bizim için, benim şahsen benim için çok önemli değil kimin adayı olduğu. Bir an evvel adayın açıklanması önemli diyoruz. Burada eğer bir şahsi fedakarlıkla alakalı vurgu yapacaksanız aslında Kılıçdaroğlu'nun geçmişte partinize yönelik yapmış olduğu fedakarlıkları da görmezden gelip onun belki gösterdiği tabloya nezaketle hareket etmenizde fayda var bana göre.
Peki. Sayın Yiğitel tamamladınız mı?
Vallahi o yüzden son bir cümle. O yüzden de ben Fulya Hanım hani kayıtlara geçsin diye söylüyorum.
Tamam.
Kayda geçsin diyorlar yani kayda geç.
Evet.
Sizin şahitliğinizde kayda geçsin.
Geçiyor şu an, söyleyin.
<laughs> Evet. Yani bu gece eğer bu kavga devam ederse ve birileri durdurmazsa ki ben çok kolay kolay dinleyecek gibi de görmüyorum. Muhtemeldir ki çoklu aday ihtimali artık ciddi bir ihtimal. Lütfen onu göz ardı etmeyin.